Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Havalandırması, sürgüsü ve düşey dengeleyicisiyle Specuhs Skill 5 klanından malumunuz STB'siyle olan, bayağıdır maç atmıyordum STB maçı, bir dedim paylaşalım artık. Yine haftanın replayleri arasına girmiş bir maç bu. Wot Replays'in haftanın replayleri sayfası iyi oldu. Açıldı en azından. Oradan güzel maçlar bulabiliyorum. Bayağı bir sıkıntı çektim bir ara maç bulmakta. Hemen buraya taret pozisyonuna geliyor. Ve E100'e ilk atışı yapıyor. Şöyle bir yukarıları kolaçan etti. Evet, ISU 152 açıldı arkadan. Bir atış da ona geliyor. Samoa arkalara yatmış, onu da spotladı. Orada ekmeği buldu, göndermeye devam ediyor mermilerini. Bir tane daha attı. IS-3 2'ye de bir tane vurdu. 1845 hasarla maça başladı diyebiliriz. O kadar hızlı girdi ki maça. Deliş değeri falan hiçbir şey veremedik. Normal mermisi 258 deliyor arkadaşlar. 360 alfalı. Oldu 330 deliyor. Patlayıcısı ise 53 delip 440 vuruyor. Normal mermiye geçti. E100'ün biliyorsunuz üst çıtası zayıf arkadaşlar. Yani taretinin bittiği yerdeki bu ince bölüm çok zayıf. Oradan yiyor. Orayı da bilen oyuncular tam oraya denk getirdikleri zaman çatır çutur hasar atabiliyorlar. Muazzam DPM'i olan bir tanktır STB. Bilmeyen kardeşlerim için söylemiş olayım. Adı neydi lan, unuttum gene. Hidropnömatik miydi neydi? Amortisör sistemiyle namlusu yerlerde sürünebilir böyle. 14, 15, 20 derece böyle <laughs> baya baya eğilir arkadaşlar namlusu. Bu sayede de böyle eğimli arazilerde hafif yükselip namlusunu eğerek çatır çutur hasar atabilir. En büyük özelliği de budur zaten STB'nin. Bir tık da taretinin zırhlı olması buna imkan tanıyor. Rahat çıkabiliyor.
Dağılımlı bir tanktır. Çok isabetli değildir ama inanılmaz DPM'lidir. 5 saniyede 5.1 veya 5.2 saniyede 360-360 rakibin içinden geçebilirsiniz. Bakın namlusuna ne kadar hakim. Saniyesinde mermi değiştirip hemen atışlarına devam ediyor. 4000 hasara yaklaştı. Yaklaşık 3.5 dakikada. Koç 155'e de güzel bir atış geldi. Spot yedi. Tekrar çıkıyor. E100'e normal mermisiyle paletli atmaya çalışıyor. Heat merminin delmeyeceğini veya palette kalabileceğini bildiği için niye mermi değiştiriyor diye merak edenler olabilir. Bunun için değiştiriyor. Tankı tanıyan, eline hakim iyi bir oyuncu belli ki. Oyun 7-5, takımı bayağı eridi. 4000 puan gerideler. Arkadan da baskı geliyor. Hatta şehir tarafı düşmüş haritaya baktığımız zaman. Kardeşimiz Specuhs geri dönüyor. Şu tepede konum alacak diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi namlusu buralarda oynamaya elverişli arkadaşlar. Görüyorsunuz eğilimi. Atışını yapıyor, hemen geri çekiliyor. Paletli vurmaya çalıştı. Hasar atıyor ama paletli vuramadı. Şarfutur öldü muhtemelen. 5755 hasara geldi. Savunma anlamında çok sağlam tanktır arkadaşlar. Bilenler bilir. Burada ufak bir şanssızlık yaşadı. Patlayıcıya geçeyim mi geçmeyeyim mi bir sürüncemesi yaşadı. Hemen geçiyor. Yani mermi değişimlerini mükemmel ayarlıyor. Gerçekten helal olsun diyelim. DPM'i görüyorsunuz. Bu arada Behçet üstüne bastı. Otomatik nişanda otomatikten çıktı. Bir tane vuruyor. Behçet iki atış yapıyor. 800 canına mal oldu ama Behçet'i garaja gönderdi. Çok şanssız bir atış yaşadı.
257'ye bakalım bir atış daha gelecek mi? 257'ye mermiyi attırdı. Yaklaşık 10 saniyesi var. Yetişmeyeceğini anladı. Vazgeçti. Oyun 10-13. Bir tane artı bir tane de kendisi kaldı. 5 tank var önünde. Bu arada doğru mu yaptı yanlış mı bilemiyorum ama açığa doğru çıkarttı kendini. Fakat o arada iki tank birden çekti. 8500 hasara geliyor. 257 kardeşimizi takip etmeye çalışıyor. Kapolayı görür görmez de bitiriyor. Karşısında iki tank var ve ikisi de tek atışlık. Bakalım taret yerini bulduğu zaman biliyorsunuz çok güçlü bu tank. Ama bir patlayıcıyla bile gidebilir. Şanssızlık oldu. RNG yanında değil. İki tank birden üstüne basıyor. Kapolayı bu sefer net gördü. 44 cana 54 canın mücadelesini izleyeceğiz. Uzun zamandır bu kadar heyecanlı maç izlememiştik. Benim de gerçekten keyiflendiğim saniyeler. Tekrar aşağı iniyor. Yalnız birbirinin proxy spotunda ikisi de. Çok akıllı adam. Çok çok akıllı adam. Ve almayı başarıyor rakibi. Zaferi getiriyor takımına. Helal olsun diyelim. Specuhs kardeşimiz bize keyiften dört köşe olacağımız bir maç izletti. Tabii ki maşallahı alıyor hakede hakede. Tankına da birinci markı gelmiş. Radley Walters, tank keskin nişancısı, çelik duvar, yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları geliyor. 9429 hasar, 9 kill, 1590 baz deneyim almış arkadaşlar. 35 atışın 32'si isabetli, 30'u doğrudan delmiş. Ekonomi olarak da bir 21.000 kadar zarar etmiş ama helali hoş olsun. 210.000 bile zarar etse böyle bir maç için değer. Tebrik ediyoruz Specuhs'u. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Videolarımıza like atalım. Arada bir de hype puanı verelim. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.